Evet arkadaşlar, muhteşem bir video ile yine karşınızdayız. Çok da muhteşem olduğu söylenemez ama biz muhteşem diyelim. Videoya başlangıç yapalım. Konumuz BETOPAN, burası kaplı veyahut da benzeri ALÇIPAN, O S B kaplı, levha kaplı tavanlara, duvarlara sıva yapılabilir mi? Mantolama yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl yapılır? Arkadaşımız, e, konumuz bu. Harcımızı yapıyoruz öncelikle. Straforumuz burada dört santim karbon strafor. Çalışmamızı bunu yapacağız. Videonun ilerleyen aşamalarında nasıl yapıştırılır, ne yapılır, incelikleri nelerdir, püf noktaları nelerdir arkadaşlar. Beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Başlamadan önce bir like atalım, bir beğenelim. İlerleyen saatlerde, dakikalarda yorum yazabilirsiniz. Bu arada harcımızın kıvamı bu. Taraklı malayla harcımızı önce tavana bir seriyorum. Burada tavan, şu gördüğünüz gri şeyler demir profiller ona on. Asma kat gibi yapıldı burası. ona on profilin üzerine BETOPAN levha döşendi. Üzerine şap atıldı. Şimdi alttan e, nasıl bir çalışma yapılabilir? Bu anlamda bir e, video konumuz bu. E, pek çoğunuzun evlerinde veyahut da prefabrik evlerinde de BETOPAN, ALÇIPAN, O S B türü şeyler oluyor. Bu anlamda bana çok sorular geliyor. Özgür Ustam nasıl e, mantolamayabiliriz? Arkadaşlar bu tür yerlerde muhakkak çift taraflı çalışma yapıyoruz. Hem gördüğünüz gibi e, levanın üzerine e, taraklı malzeme çekiyoruz. Hem tavana çekiyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, düşme riski neredeyse yüzde bir bir ihtimal gibi bir şey kalıyor. yüzde doksan dokuz düşmez. Burada BETOPAN zeminde vida atmak zor olduğu için e, burada çift taraflı işlem bitirir. Ama e, O S B gibi, ALÇIPAN gibi vida sıkma ihtimali olan yerlerde dileyenler pullu, sivri uçlu vida atabilir. Ama hiç atmasanız da böyle çift taraflı çalışma olayı çözer. Bakın hem oraya çekiyorum hem buraya çekiyorum. Sakız gibi dibine yapışıyor. Videonun ilerleyen kısımlarında demir profilleri de saracağım straforla. Çünkü bu tür yerlerde sarılmazsa e, kışın soğuktan ve sıcaktan yoğuşma olup terleme başlayabilir. Şıpır şıpır su damlayabilir. Önce bir çalışmamızı bitirelim çift taraflı şekilde. Hiç boşluk bırakmıyorum. Sakız gibi başlayarak, kaydırarak malzemeyi tam anlamıyla yapıştırıyorum. Profiller döşerken bu straforun eni elli santim ebatında. Özellikle straforları döş-, e, demirleri profilleri döşerken elli santim arayla döşemeye dikkat ettim. Tam hiç kesmeden straforlar cuk diye oturuyor. Gördüğünüz gibi. E, muhakkak planlı bir çalışma yapmak lazım eğer sıfırdan yapıyorsanız. Ama uymuyorsa da kesilip ona göre ayarlanabilir bir maket bıçağıyla veya bıçakla. Ben baştan işin planlı yaptığım için hiç kesme, zayiat vermeden tam elli santim boşluk verdim. Cuk oturuyor hepsi.
Döşeye döşeye devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, BETOPAN tavan olsun, ALÇIPAN olsun, Gordex olsun, O S B olsun.
Döşeye döşeye geliyorum. Buranın profillerini de ben yaptım. E, kaynağını dayattı kendim yaptım yani.
Burada hepsinden parça parça var, asma kat.
Usta bulamadım.
Ee, bu tür yerlerde e, özellikle betopana e, vida atamıyoruz. Dübel atamıyoruz hiçbirine. E, ağaç olduğunda sivri uçlu sunta vidası atılabilir. Efendime söyleyeyim, e, Bordex veya alçıpan olduğunda da suntaların, e, straforların üzerine pullu vidayla sivri uçlu. E, bu dört santim ise atıyorum beş santim altı santimlik sivri uçlu vidayla sıkılabilir. Ama e, BETOPAN gibi yüzeylerde hiçbir şey sıkılamıyor çünkü vida işlemiyor içine. Çok sert. Buralarda benim yaptığım gibi çift taraflı hem e, zemine, e, ters zemine, tavan zeminine hem de straforun üzerine taraklı malıyla malzeme çekip de birbirine yapıştırdığımızda sümük gibi affedersiniz yapışıyor. E, sökülme ihtimali yok. E, bir su gelmediği sürece böyle yoğun. E, bu tür yerlerde bu şekilde e, yapıyoruz. Üzerine fileyle sıvarsınız. E, en son boyarsınız istiyorsanız biter. E, bir şey yapmayacaksanız da böyle yapıp altına e, al, işte alçıpan tavan sıkılabilir, alçıpan yapılabilir. İçinde kalacaksa eğer e, sıvamanıza gerek yok. Bu şekilde bırakılabilir. Bu tür yerlerde bu şekilde e, mantolama yap- yapıyoruz. E, mantolama yapılabilir mi? Yapılabilir. Bu şekilde olur. Standart anlamda bildiğimiz anlamda dübel atılmaz. E, bu şekilde çalışma yapılır ve e, tutar. Tek taraflı değil, çift taraflı malzeme sürülür. Dileyen bu şekilde üzerine sıvar, fileyle sıvar. En son bir sıva daha atar, bitirir. Ee, ama O S B ise, efendim mesela Mordex ise, alçıpansa e, sivri uçlu vidayla e, belli yerlerinden birkaç tane sivri uçlu vida atılıp, atılabilir. Daha uzun vadeli başarı sağlar. E, çalışmamıza devam ediyoruz burada. Arkadaşlar tavanımızın mantolamasını yaptık. Şimdi diyeceksiniz Özgür Ustam, burada demir profiller var. Demir profiller nasıl mantolama yapacağız? Demir profilleri de ben iki santimlik X P S ile mantolama yapıyorum. Nasıl yapıştırıyorum? Silikon arkadaşlar. Beyaz silikonla straforlarımı yapıştırıyorum. Ölçüsünü alıyorum. Straforlarımı yapıştırıyorum. Beyaz silikon buralara demire çok güzel tutunur. Aklınızda olsun. Buralara böyle Fransız manto, e, mantolama yapıştırmacıyla evet tutar gibi gözüküyor ama uzun vadede atabilir. Mastikler de nemi görünce salabilir. Bu tür yerlerde beyaz silikonla yapıştırma işlemi yapabiliriz. Kuruduğunda sakız gibi olacaktır. Üzerlerinin e, sıvası normal mantolama sıvasıyla yaparız. Köşementlerimizi koyacağız ve sıvamızı yapacağız. Çok güzel bir görüntü çıkacak. Şöyle bir ölçümü alayım. Ölçüsü on dört santim geldi burada. on dört santim kesiyorum. Yaklaşık parçası. Şöyle bir koyayım. Hazır şöyle kanalları var. Kanallardan kesiyorum. Kırdık. Şöyle koyuyorum. Tam denk geldi. Bunu buraya ne yapacağız? Daha silikonla yapıştıracağız. Bunu şöyle bir tutuşunu yapayım. Evet. Bunu buraya takabiliriz. Ne yapıyoruz? Şöyle belli periyotlarla silikonumuzu sıkıyoruz.
O yapıştırıyor mu?
Beyaz silikon çok güzel yapıştırıyor bu. Şöyle her tarafa sıkmaya gerek yok. Belli bir sıktık mıydı? Koyuyoruz. Bastırıyoruz. Böyle hafiften elimize bastırıyoruz. Kuruduğunda sakız gibi yapışacaktır. Bitti. Şu an bu tuttu. Kuruduğunda kopmaz. Her yüzeye çok güzel yapışır beyaz silikon. Videonun devamında görüşürüz. Evet, e, file aşamasına geldik. Sıvamızı çekiyoruz. Mantolanan sıvamızı çekiyoruz. yüz altmış gramlık filemizden ben aralar elli santim geliyor. elli santimlik parçalar kestim. Hemen aralara koyacağım. Siz de böyle alengirli yerlerde parçalarınızı yerde hazırlayıp yukarıda kesmek zorunda kalmazsınız. Filemizi koyuyoruz. Filemizin üzerinde aynı şekilde filenin e, sıvamızı yapıyoruz. Kurumaya bırakıyoruz. Birkaç saat kuruyor arkadaşlar. iki üç saat sonra bir kat daha sıvı atıp düzeltiyoruz. Sünger çekiyoruz. Çalışmamızı bitiriyoruz. Pek çok kişi soruyor. Özgür Ustam file koymazsak e, ne olur? E, bir şey olmaz ama e, straforların birleşim noktalarında arkadaşlar uzun vadede kuruyunca çatlamalar oluşabilir. Bugün oluşmazsa bir ay sonra oluşur. Bir ay sonra oluşmazsa altı ay sonra oluşur muhakkak. E, çünkü e, malzemeler oynayacaktır zeminde milimetrik şekilde. O da açmalara sebep olacaktır. Muhakkak file koymanızı tavsiye ediyorum. E, hem e, yanmazdır fileler. E, ateş almaz bir ürün olduğu için elyaf takviyeli. E, uzun vadede bir yangın çıkma olasılığına karşı da e, alttaki straforu da koruyacaktır arkadaşlar. Pek çok anlamda e, size fayda sağlar. Şöyle sıvayla devam edelim. Zor şartlarda çalışıyorum. İskelenin üstünde çalışıyorum. Sıkıntılı bir yerde. Evet. İşimiz böyle devam ediyor. Ustaların işleri hiç kolay değil. Hep çalışmak, hep çalışmak.
Çalışmalarımız son hızla devam ediyor. Olabildiğince yaptığım çalışmaları e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, bazı arkadaşlarım e, kötü yorumlar da yazabiliyor. İşte böyle işçilik mi yapılır? Ben daha iyisini yaparım. Öyle bilen varsa daha iyisini yapsın. Tabii ki e, güzel, mantıklı fikirlere e, açığız. E, teknik anlamda e, fikirlere açığız. Ama böyle iş mi olur falan fıstık e, gibi arkadaşlar saçma sapan yorumlarda e, moral bozmak, bozmaktan başka bir şeye yaramıyor. E, morali bile bozmuyor artık. O gençlik yaşlarını açtık, e, siliyorum. Zaten e, bazı ağzı bozuk e, yorumları e, YouTube kendisi siliyor. E, şikayet oluştuğu için. Arkadaşlar destekleyici yorumlara varız. Teknik anlamda e, daha bizim tekniğimizi geliştirecek yorumlara, e, analizlere varız. Olabildiğince ben de kendi bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki toplumumuzun veya da dünyadaki insanların e, herkesi, her şeyi anlamıyor. E, ben de bilmediğim konularda YouTube'a bakıyorum. E, oradan faydalandığım video, videolar oluyor. Hoşuma gidiyor. Tekniğimi geliştiriyor. E, biz de e, böyle yaptığımız işleri e, hiç bilmeyen kardeşlerimize paylaşmaya çalışıyoruz. Teşekkürler.
Evet, tavanımızın son hali. Kıyılara rutuş yaptım. Pisliği kapattım. Orada demir profil vardı. Onu da e, straforla kutu gibi sardım. Onun da üzerine köşe bentini döndüm. Arkadaşlar e, BETOPAN ve ALÇIPAN duvara böyle e, çok güzel dekoratif anlamda da e, hoş bir görüntü sağladığında e, kaplamış olduk. Mantolama olurmuş. Olur muydu? Olurdu. Yaptık, oldu. Evet, videonun e, sizin seyrettiğiniz kısmından bu kısma gelene kadar bayağı bir çalışma da yaptım arada. E, bu kadar evrilttim. Bayağı bir şu karşıyı kapattım. E, beyaz fayans çimentosuyla arkadaşlar e, sıvama yapıyorum. Gayet güzel, hoş bir, e, parlak da bir aydınlık görüntü oluştu. Yukarıya elektriğimizi çektik duvardan, demirlerin içinden. Videonun ilk başındaki halini biliyorsunuz. E, duvarları rötuşladım, komple sıvadım. Gayet güzel, dekoratif, tertemiz, ışıl ışıl bir hale geldi. Birkaç yerim kaldı, onları da sıvayıp sonlandıracağım artık yavaş yavaş. Hiç beyaz boya bile vurmadan bembeyaz aydınlık görüntü çıktı meydana.
Bu aşamada e, beyaz fayans çimentosuyla sıvıyorum. Her bölgenin kendi beyaz fayans çimentosu vardır. Türkiye'de en bilindik marka Kalekim markasıdır. E, bizim Bursa'da da e, yerel markalarımız var. Bu anlamda e, Berra markası bunlardan biri. Aktiva'da Bursa'daki markalardan bir tanesi, üretilen markalardan bir tanesi. Epsa var, gene Bursa markası. Farklı markalar arkadaşlar var. Harcım yaptım. Harcım budur. Kıvamı budur.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sakız gibi hazır.
Arkadaşlar, videomun sonunu beklemeyin. Abone olun hemen.